Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Bize hikayenizi anlatabilir misiniz?
Tabii, e, ben yaklaşık üç dört sene lazer yaptırdım.
Hı hı.
Yüzümdeki tüyler çoğaldı ya da var olmayan tüyler çıkmaya başladı ve artık baş edemedim. Yani böyle insanların yanında oturamaz hale geldim utancımdan, yüzümdeki tüylerden dolayı. Ve sonra sizi buldum. Buraya geldim. üç seans geldim. Bu dördüncü seansımda. Tüylerim yaklaşık olarak yüzde doksan e, bitti diyebilirim ve çok yoğundu çene altında özellikle. Şu an çok rahatım. Size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
<laughs>
İlk seansımız kaç dakika sürmüştü canım?
İlk seansımız doksan beş dakika sürmüştü. E, şimdi tabii azaldı ilk seansa göre, yani üç, dördüncü seansımızdayız. Şu an hemen e, bir yarım saat falan sürüyor. İnce tüylere girdiğimiz için, siz detaylı çalıştığınız için girmedik.
İlk başta ince tüylere girmedik fazla değil mi?
Evet, sadece kalın tüylere çalıştık. Şimdi ince tüylere e, yoğunlaştığımız için daha az sürüyor.
Aynen. Hı hı.
E, tabii.
Şöyle yüzümüzü göstereyim. Şöyle yüzümüzü de kapatayım. Evet. Şu an biz işlemi bitirdik. otuz dakikada arkadaşlar.
Hı hı. Evet.